Saldırmaya başladı. Yıldırım Mahallesi'nden, Yıldırım Mahallesi'nden sesleniyorum. Zannediyorsan ki, zannediyorsan ki elektrikli, elektrikleri keseceğim, bilgisayarları değiştireceğim. Yar saçların lüle lüle, haydi sana güle güle. Yıldırım Bosna'ya, Bayrampaşa'ya geliyorum. Şimdi sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, hepinizden ricam şu, emeği, emeği biliyorum, çalışmaları biliyorum. Bütün kardeşlerimden, başta Zahit Gürdal dostum olmak üzere bütün kardeşlerimden ricam şu, siz başkan aday adaylarımızı lütfen bana bırakın. Ve ezanı dinliyoruz, ondan sonra konuşacağız. Sizleri çok seviyorum.